Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sevdiğiniz biri sizden uzaklaştıysa yakınlaşması için bir işlem anlatacağım. Bu işlem yazıldığında sevmedi, sevdiğiniz kişi size sevgiyle ve aşkla geri gelecektir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde buraya da karşı tarafın bilgilerini yazıyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bu kişi size sevgi ve aşkla gelecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün arkadaşlarım. Ve ayrıntılı bilgi almak için tek yapmanız gereken bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Oradan herkese ücretsiz yıldızname bakıyorum ve belki farklı sorunlar çıkabiliyor. Onun için net bilgi veriyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere üzerinizdeki ağırlıktan kurtulmak için yapılacak olan işlemi anlatacağım. Hani üzerinize böyle karabasan gibi bir ağırlık olur. Bu sizi tamamen etkisiz bırakır. Bunu düzeltmek ve olumlu hale getirmek için kendinizi nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana WhatsApp değil, Instagram üzerinden Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın ve sizlere yapılması gereken işlemleri orada anlatırım. Hatta yıldızname bakımı yapıyorum ücretsiz olarak. Bana orada yazan herkese, hocam bana da ücretsiz yıldızname bakımı yaptırabilir misiniz, yapabilir misiniz diye sorarsanız orada size yardımcı olurum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz ve elimden geldiği kadar sizlere yardımcı oluyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun.